Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber neredeyim? C S G O nokta net'teyim. Evet, üç yüz dolarlık bir bakiyem var. Yine bu bakiyeyle burada güzel kasalar açıyor ve güzel itemleri almayı deniyor olacağım. Ama videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi bir kasa açıp takılmak istersen açıklamadaki linkten siteye gitmeyi unutma. Ardından sağ üstteki artı butonuna tıklayıp depozit yapabileceğin buradaki bütün yöntemleri görebilirsin. Kriptosundan ne bileyim C S G O skinlerine, kartına kurtuna bütün yöntemler bulunuyor. Burada önemli bir nokta var. Promosyon kodu bölümünü yazacağınız X M üç koduyla beraber yüzde kırklık bir ekstra alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bütün ödeme yöntemlerinde geçerli olmak üzere. Yani diyelim geldiniz yüz dolarla kasa açacaksınız, yüz kırk oluyor kanka bu. on atacaksındır on dört oluyor, bin atacaksındır bin dört yüz oluyor. Herhangi bir alt limit, üst sınır, zart zurt bir şey yok, bilginiz olsun. İstediğiniz kadar istediğiniz miktarda tutarda kullanabilirsiniz. Şimdi Halloween buraya gelmiş. Yine biliyorsunuz böyle dönemlerde bütün siteler etkinlikler falan filan yapıyor ama ben bunları bugünlük denemeyeceğim kanka. Bugün deneyeceğim kasa All in A K kasası. Neden? Çünkü az önce iki farklı sitede battım arkadaşlar. Bugün birazcık patlamak istiyorum da bu kasanın şansı da çok düşmüş be güzelim. sıfır nokta yedi sıfır nokta sekiz civarlarından buralara düşmüş arkadaşlar. Yaklaşık sıfır nokta on ila sıfır nokta on beş arasında bir düşüş var o kasada. Bu daha iyi görünüyor ama bilmiyorum. Bilmiyorum ya. Ama A K açacağım dedim. Bugün kalbimin dediğini dinliyorum arkadaşlar. A K'den yapıştırıyorum abi. Açabildiğim kadar açacağım. Buradan bir tane bile gelse fit oluyor arkadaşlar. Diyeceksiniz şimdi üç yüzüm vardı. üç yüz harcayıp iki yüz küsür alıp nasıl fit oluyorsun? Biliyorsunuz yüzde kırk ekstra olduğu için arkadaşlar iki yüz yirmi dolar falanla girmiş oluyorum aslında ben üç yüzle başladığımda. O yüzden fit oluyor. E tabi amacımız fit çıkmak değil. Minimum bir tane gelse okey diyoruz ama birden fazlası tabii ki. Asıl hedefimiz bir tane vurduk hocam. Daha şimdiden bir tane vurduysak daha iki yüz kırk var. Yapıştır kanka, yapıştırabildiğin kadar. Valla bu kasa, bu kasa bugün ödemeli ya. Bu kasa bugün ödemeli çünkü bir buçuk K falan da uzadım abi bugün toplamda. Onu birazcık toparlamak istiyorum. Umarım C S G O net'cim bu konuda bugün bize bir, bir tık yardımcı olabilir. Buradan gelmedi. A P'ye mi kaysak acaba? Buradan da gelmezse A P'ye kayabiliriz ya. Zaten o da sıfır nokta üç falan. Şu an aslında A P denemek daha mantıklı bence ama birazcık ben şu an dümbüklük yapıyorum diyebilirim. Son bir onunla daha atacağım. Son son diye diye böyle bakiyi bitireceğiz gibi geldi bana ama bir tık. Dur bakalım. Gitmeden bir tane daha verdi. Vallahi verdi ya. Adamsın oğlum. Senin taşaklarını yalarım amına koyayım ya. Hala neredeyse iki yüzümüz var. Güzel. Şu an beş yüzdeyiz. Kanka bir de oradan vurursak bugünün bütün zararı çıkar. Let's go. Hadi bakalım. Bir tane de mor A P istiyorum arkadaşlar bugün. Mor A P sıfır nokta üç. Ya sıfır nokta beşi iki kere yaptıysam sıfır nokta üçü de bir kere denk getireyim. Lütfen geldi amına koyayım, tek de geldi. Yat oğlum aşağı site. Yat oğlum aşağı site arkadaşlar. İşte bu amına koyayım. İşte bu. İki yerde tutmadı şansım. Bugün burada tutuyor kanka. Let's go. Yapıştır. Yapıştır baba. Düşünmeye gerek yok. Hiç düşünmeye gerek yok. Belki bir tane daha gelir. Hatta dur lan, böyle yapmayacağım. Bekle. Buradan buradan gelmedi. Bekle, battle açacağım abi. Battle açacağım. Nasıl bir battle açacağım biliyor musunuz? Kanka A K'nin birini satacağım. Bu yaptığım çok riskli bu arada. Ne açacağımı C S G O net videolarını izleyenler biliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapacağım ben şu an. yüz altmışa çıkamıyoruz. yedi tane koyabiliyorum abi. Bu kasa yüzde yedi yüzde on şanslı bir kasa arkadaşlar. İkisinden biri. Gidip kontrol edebilirsiniz ama ben şu an uğraşmayacağım ona. üç kişi iki tane bot çağırıyorum. Zor bir kasa dediğim gibi ama verdiği zaman inanılmaz payleyebiliyor. Amacım da bu. Yani buradan Ee, bakalım. Yani en azından şöyle bir yedi yüz yedi yüz gelmez buradan da, dur bakalım. Üçüncü kasadayız. Üçte bir tane geldi, bu pahalısı. Bu pahalısı kanka. Kasadan çekebileceğin en iyi bıçaklardan biri bu. Silet olanı geldi Tiger Tooth'un. Çok iyisin. Çok iyisin. Bunları da bir navaca verirsen. <laughs> Oğlum başka bir şey isteseymişim amına koyayım. Bu ne? Bu ne kanka, bir dakika. Kaç olduk şu an? Kaç olduk şu an? Sat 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 sat, bunları sat. Tamam, bıçakları tutuyorum. Bunları da okut. Oğlum ne kadar fazla geldi. Sağdaki eleman da çekeydi, bir tane daha güzel olabilirdi ama bu da kötü değil kanka. Şu an kaçtayız? bin beş yüz dolardayız arkadaşlar. Vallahi bir rahatlama geldi. Çünkü başka bir sponsorda üç gündür üst üste batıyorum. Üstüne bugün iki farklı sitede battım. Bugün de batsam harbiden koyacaktı yani. Böyle kolay kolay koymaz bana ama ya koyacak diyorsam koyacaktır kardeşim. Bugün bugün toparlamamız güzel oldu. Beni mutlu etti açıkçası. Daha yüz seksen bakiye var. O çöpleri satarak yüz seksen nasıl olduk bilmiyorum ama şöyle iki tane bundan koysam yüz elli beş. dört kişi diyorum, üç tane bot çağırıyorum. Yapabileceğim en riskli şey bu zaten Battle'daki. Bakalım belki buradan böyle güzel bir şeyler Hyper Knife'dan bir bıçak çekersek bence kazanırız bu arada. Bununla durursa kazanırdık ama Baskill'la bence bu battle'ı kazanamayabiliriz. Belli de olmaz gerçi ama yedi yirmisi yok. yüz elli ile yüzü geçemeyiz ya burada muhtemelen. İkinci kasadan bir bıçağımız yok. Vasta Dribble geldi. Bunlar tokatladı baba. Muhtemelen bu kazandı gibi. Aynen dediğim gibi oldu. En düşünü ben çektim. Yani yüz elli yüz seksen boşa gitti ama biz hala bin dört yüzlerdeyiz arkadaşlar. Ben gayet okeyim. A K'yi çekelim baba. A K var mı senin elinde? Yok. O zaman A P'yi çekelim. Bazen böyle durumlar olabiliyor bu arada. Eğer sizde de böyle bir şey olduysa arkadaşlar buradan item'ınızı değiştirebiliyorsunuz ama ben değiştirmeyeceğim. Bu A K'yi sevdiğim için bu A K'yi sonradan çekeceğim. A P var mı kanka? A P de yok. İşte bu kasalardan çıkan itemlar olduğu için arkadaşlar sürekli bunlar. Millet çekiyor, bitiriyor kanka. O zaman ne yapalım? Bayonet Auto Training kırmızı bir bıçak akar bence ya bugün kanka. Let's go. Bunu yapıştıralım arkadaşlar. Gayet temizinden güzel bir bayonetimizi alıyoruz. Üstüne de zaten bayağı bir şeyimiz kalıyor. Güzel oldu kanka. Vallahi güzel oldu. Toparlaması harbiden beni mutlu etti şu an. Takılmak isterseniz tekrardan atıyorum. X M üç kodunu kullanabilirsiniz. Sizler de yüzde kırklık ekstranızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Item'ı çekmeyi de gösterdim ama ha bu arada çekmeden önce buraya tree linkinizi girmeniz lazım. Bazen hiç bilmeyen arkadaşlar oluyor. Sitede bazen böyle tam yönlendirme yapmıyor işte. Şuraya tıkla, buraya tree linkini gir demiyor. Trade U R L'den eksik diyor. İnsanlar da nereden gireceğini bilmediği için gelip yorumlara veya Discord'a gelip yazıyorsunuz. O yüzden videoların sonlarında söylüyorum böyle. Oradan girmeyi unutmayın işte hocam. Klasik yani. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için, geldiğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Discord'a gelmeyi unutmayın. Oradan yine sizlere bir şeyler de hediye edeceğim bu video için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.